In my play pretend where the fun ain't got no end. Playing in my play pretend where the fun ain't got no end.
Minişimin sabah rutini. Sabah alarmla birlikte kalkıyorum. Sonra yüzümü yıkamaya gidiyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra odama gelip giyiniyorum. Sonra saçımı tarıyorum. Ve hazırlanıyorum. Psst, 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 psst. Sonra bir şeyler atıştırmak için mutfağa gidiyorum. Al bakalım kızım. Teşekkür ederim anneciğim. Önemli değil. Afiyet olsun. Kahvaltımı yaptıktan sonra eğer çantama koymadığım bir şey kaldıysa onu koyuyorum. İngilizce defterim burada kalmış. Tamamen hazır olduktan sonra okula gidiyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.